Bir makas ve bir kağıt ile neredeyse dünyadaki her figürü yapabilmek mümkün. Kâğıt kesme sanatı, uğur ve mutluluğu simgeler. Bu halk sanatı 1500 yılı aşkın süredir Çin halkının bayramlarını daha da renklendirmiştir. 2023 yılına girilirken, iyi dileklerle dolu bu tebrik kartını lütfen kabul edin. 2023 yılında, Çin'in geleneksel takvimine göre tavşan yılına girilecek. Şimdi birlikte tavşan şeklinde bir 2023 yapalım.